Merhaba, öncelikle hepimizin yeni yılı kutlu olsun. Umarım bu yıl sağlıklı, mutlu ve eğlenceli bir yıl olur. Yeni yıl kutlamalarının bazı yerlerde yabancı kültürlerden özenildiği, öyle kutlanıldığı gibi şeyler var. Fakat bunların hepsi yanlış. Türk kültüründe de yeni yıl kutlamaları vardı. Mesela yirmi bir yirmi iki Aralık'ta kutlanan Nardugan gibi. yirmi bir Aralık'ta en uzun gece, yani burada gece yükseliyor. Sonra bunlar savaştığını düşünmüşler ve günler uzuyor. Bunu da kutlamışlar. Ağaç süslemesi mesela Nardugan'da yapılırdı. Türk halkı akşamları süslerler, altına hediyeler koyarlar, dans ederler, oyun oynarlardı. Ve zaten yeni yıl kutlamalarında amacımız eğlenmek, mutlu olmak, yeni yılın gelişini kutlamak, eski yılın gidişini uğurlamak değil midir? Yani komşular, aileler, dostlar bir araya toplanırlar, yemek yerler, hediyeleşirler, eğlenirler, güzel anılar biriktirirler. Neyse, bugün sizinle bahsetmek istediğim kitap George'un Harika İlacı. Çok eğlenceli olduğu için bunu seçtim. Bence gerçekten çok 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 eğlenceli. Bu kitap da Roald Dahl'in bir kitabı. Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın ve Charlie'nin Cam Asansörü'nün yazarı. Bunları konuşmuştuk. Bu kitabın içeriğinin böyle çocukları kötü etkileyeceğine dair şeyler var ama bunlar yanlış. Çünkü zaten biz kitap okuduğumuzda yani gerçekle kurguyu ayırt edebilecek kadar bir olgunluğa sahip oluyoruz. Bunları düşünebiliyoruz. Yani kimse ninesinin ilaç yapıp da zehirlemeye çalışmaz. Zaten kitabın içeriğinde böyle yanlarında, arkalarında filan her yerde uyarılar koymuşlar. Kitabın içinde bir acı yaparsanız tehlikeli olabilir gibi şeyler, uyarılar asmışlar neredeyse yani. Bence kimse böyle bir şey yapmaz. Bu kitaptan çıkaracağımız dersler de var. Mesela çocuklar bunu okuyunca buradaki büyük anneye bakarak kendi büyük annelerinin değerini anlayabilirler. Ondan sonra hiçbir şeyde aşırıya kaçmamamız gerektiğini anlatıyor bu kitapta. Sonra mesela bence çok önemli bir sorundan bahsetmiş. Bazı şeyleri çok abartma ve çok bencillik. Mesela büyük anne burada çok bencil bir karakterdir ve George buna katlanamaz. Sonunda ona ne mi yapar? Eğer bunu merak ediyorsanız, bunun sonuçlarını merak ediyorsanız mutlaka okumalısınız. Kesinlikle eğleneceğiniz ve çok beğeneceğiniz bir kitap. Ben bunu okuduktan sonra gördüğüm malzemelerde böyle acaba şundan nasıl bir ilaç olur diye gezmeye başlamıştım. Çok seveceksiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.